Emir!
Emir!
Emir! Yok.
Emir!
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 Nerede bu çocuk Allah aşkına ya?
Bilmiyorum, dur. Buralarda ya. Buraya gelmiştir.
Olsa ses verir. Emir!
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 Emir! Emir! Emir! Faruk! Faruk! Faruk!
Oğlum. Oğlum.
Yalnız kalmak istiyorum.
Emir, biz saatlerdir seni arıyoruz oğlum. Çok endişelendik senin için.
Yalnız kalmak istiyorum dedim.
Emir!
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 İyi misin?
Tamam, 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 tamam.
Bırak.
Ver bir eline bakayım, iyi misin?
Bak oğlum biliyorum, derinden ayrılmak çok zor, acı çekiyorsun. Ama eğer istersen...
İstersen mi? Benim ne düşündüğüm kimin umurunda ki?
Öyle şey olur mu oğlum?
Annem de sormadı. Türkiye'ye gidiyoruz dedi, geldik. Ama beni bırakıp gitti. Sonra yaz geldi. Ben babam olduğuna alışamadan kardeşim oldu benim. Sonra hop Ayvalık. Tam alışırken İstanbul. Ya ben sizin koliniz değilim. Beni arabaya atıp oradan oraya oradan oraya götürmenizden bıktım, usandım artık. Ben sizinle kız arkadaşımı yeni tanıştırdım ya. Yaz hava değişince bile karnı ağrıyor. Yok efendim uykusu kaçmış, yok efendim midesi bulanıyor. Bana hiçbir şey olmuyor değil mi? Beni bu evde gören yok değil mi?
Olur mu öyle şey oğlum?
Ya gidin yerleşin evinize ya. Ben artık hiçbir yere yerleşmeyeceğim, yerleşmeyeceğim.
Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Tamam, tamam, tamam oğlum. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Haklısın. Çok haklısın. Ama neler yaşadığımızı sen de biliyorsun değil mi? Ha? Bak. Söz veriyorum bundan sonra sana ne yaparsak önce sana soracağım. Tamam mı? Önce sana danışacağım. Ha? Olur mu? Olur mu?
Özür dileriz. Bundan sonra hiçbir şeyi emrivaki yapmayacağız.
Hiçbir konuda değil mi?
Yürüyebilecek misin? Ha?
O zaman Yaz'la aynı odada kalmak istemiyorum. Altına yapınca çok pis kokuyor.
Çocuk haklı. Daha da fenası ben onu yakalayamadan büyüyor.
Ben küçükken, yani annemlerden sonra aynı senin gibi çok fazla taşındım biliyor musun? Hem benim sadece teyzem vardı. Anlatmıştım sana değil mi?
Seni anlıyorum mu diyeceksin?
Hayır. Ama seni daha iyi hissedebilirdim. Özür dilerim demeye çalışıyorum. Çünkü ben de aynı senin gibi çok fazla düzen bozup kurdum. Ben de istemediğim vedalar yaşadım. Hatta babandan sonra kaç kez düzen bozduğumu hatırlamıyorum. Sayalım. Önce aşık oldum, İstanbul'dan Bursa'ya geldim. Burada bir düzen kurdum, okul açtım. Sonra onu kapatmak zorunda kaldım. Sonra İstanbul'a gittik. İstanbul'da tam bir iş buldum dedim. Hem de çok sevdiğim bir iş. Ondan da vazgeçmek zorunda kaldım. Sonra geri buraya geldik.
Ama sen burada olmaktan mutlusun. Babama kızmıyor musun?
Hayır, kızmıyorum. Elinden gelen bir şey yok çünkü biliyorum. Bizi üzmemenin bir yolu olsa sence yapmaz mıydı? Bak bu bir mazeret değil. Ama haklısın. Bu koşturmanın içinde biz biraz kaybolduk. Ve ikimiz de çok üzgünüz. Nasıl bir dönemden geçeceğimizi sana anlatmamız gerekirdi. Senden çok zor bir şey istediğimin farkındayım. Ama ben mesela böyle zorlandığım zaman ne yapıyorum biliyor musun? Aileme dönüyorum. Size dönüyorum yani. Sizden alıyorum gücümü ben. Sakın kendini bize kapatma. Sakın arkanı dönme bize, olur mu? Ben nasıl gücümü sizden alıyorsam izin ver. Biz de sana güç verelim. İzin ver hep beraber atlatalım bu süreci.
Birini aradın mı?
Okuldan sonra arayacak.
Ay bak sana bir şey anlatacağım ben şimdi. Ortaokulda bir çocuk vardı, tamam mı? Nasıl hoşlanıyorum ondan ama baban duymasın, aramızda sır.
Hah, biz de sana geliyorduk. Ne oldu şimdi gitmiş kafan? Abi sizi netleştirmek ne zor oluyor ya. Konak bayağı büyükmüş, ben unutmuşum. Bu da telefonunu kış bahçesinden unutmuş. Saatlerdir arıyorum.
Koruya kaçmıştır. Nereye gidecek?
Ben nereye baktım? Koruya bakmadım mı?
Tamam abi işte. Ya işiniz gücünüz yok mu? Hadi salın beni hedeften. Hadi.
Var ama birlikteyiz. Bugün beraberiz. Bugün birlik günü.
Hoş geldiniz. Oo, gözümüz aydın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Nasıl sevindim, nasıl sevindim.
Tahmin etmez miyim?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bugün gerçekten çok hoş bulduk vallahi. Esma nerede?
Anne, biz kaçıyoruz.
Güle güle oğlum.
Hoşça kal anne.
Güle güle çocuklar, güle güle.
Eyvallah gençler, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Artık buradayız. Amin, amin. Bir çayınızı içmeye geliriz.
Ya baba, ben yeni ofisi daha çok seviyordum. Neden buraya geldik ki?
<laughs> İşimiz vardı oğlum.
Hem ne kadar büyürseniz büyüyün, burası her zaman açık kalacak. Sizin kalacak, tamam mı? Ticaret hayatı bu, hiç belli olmaz. Oynarken bir anda düşmek gibi. Bir gün düşerseniz başladığımız yeri her zaman hatırlamanız için var burası. Her zaman baştan başlayabileceğinizi hatırlatmak için var. Hep de var olsun. Sakın elden çıkarmayın. Hiçbir zaman.
Gazoz alabilir miyiz peki?
<laughs> Alırız tabii, alırız.
Gazoz isteyen? Ben. Ha? <laughs>
Hayır, o değil. Pastadan çıkar. Oyun başlasın.
Tepeme tepeme attı o taşları.
Ay değil mi bacakları? Ay karnım aç.
Ay ya keşke ben de orada olsaydım ya. Öf. Ay ne güzel oldu böyle geldiniz yine ya. Of. Ay, vallahi ben bir ara zannediyordum ki o Adem manyağından biz asla kurtulamaz.
<clears throat> Ama hala gülüyorsunuz bak. O gün beynimi yediniz. Ben olmasam gülecek mevzunuz yok. Neyse o yüzden düşündük, taşındık. Taşınıyoruz yani. Biz de Bursa'ya geliyoruz.
Ne? Çok güzel oldu. Sürpriz yumurta.
Ben esmaratorumdan ayrı kalamam. O gün nezarethanede koğuş ağası gibi durduğuna bakmayın. Hepimizden çok eğlendi Şükufe. Ama bir tek işte duygularını garibe gösteriyor. Neden? Çünkü garip böyle en dipteki duyguları çekti aldı. Garipteki sondaj yeteneğine hayranım. Ne? Ama hoş kadın. Asil kadın. Gizli aşk bizimkisi. Benden bile gizli. Esma Hanım. Biz de öyle şakalar bir şeyler. Öyle işte.
Hanımlar, sofraya gelirseniz servis başlayacak.
Bacağımdan vurduracak beni. Niye söylemiyorsunuz?
Hak edersin. Gel, gel.
Ya oğlum sen zaten ne yapacaktın ki İstanbul'da? İşin gücün burada senin.
Anlamadım patron.
Neyi anlamadın Akif? Ne sensiz şirket falan kuracağımızı mı düşündün? Ne oğlum kambersiz düğün olur mu be?
Oğlum sen davet falan beklemiyordun değil mi? Şaka mısın sen?
Değil mi ya?
<laughs> Değil mi ya? <laughs> Tabii.
Abi vallahi mı?
Oo oğlum senin <laughs> kafa gitmiş İstanbul'a. Bursa'dayız. He, back in town.
Evet.
Aa.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Evet, masaya oturalım mı artık? Buyurun soframıza efendim.
Garip Bey buyurun.
Teşekkür ederim Faruk.
Nurgül, kısacık bir iki şey söyleyeceğim. Çok şükür ki artık yine evimizdeyiz. Küçüğüyle, büyüğüyle herkes çok büyük bir çaba gösterdi bunun için. Herkes için ayrı ayrı ders var bu durumda.
Bu en çok benimdi.
Çok kıymetli bir tecrübe oldu. Şükür ki bu masada toplanarak kurtulduk biz bu badireden. Allah'ım bir daha bana bu kadar çetin bir sınav vermesin. Eğer bu konaktan çıkarsam artık çıkan kefenim olsun.
Ya anne yani niye her konuşmanın sonu bunu...
Ha o zaman Garip Bey iç güveysi mi geliyor? Yani hani kefenim çıkar dedi falan deyince dedim.
Espri.
Espri olarak yaptım ya. Rezil olduk yine.
Bunun için şimdilik biraz erken sayılabilir.
Evet. Bence de.
Zaten her şey de çok hızlı gelişti. Bence bugün buradaki ilk yemeğimizin kutlamasını yapalım, değil mi?
Sonra konuşuruz tabii bunu. Hadi Nurgül başla lütfen.
Catering işi tamam mı yarın?
Tabii tabii Esma Hanım, o tamam.
Ha.
Biz bugün Gar'a gittik. Eski dükkanımızı ziyaret ettik. İyi ki de onu elden çıkartmamışız. Rahmetli babam hep derdi. Burası size her zaman baştan başlayabileceğinizi hatırlatsın derdi. Öyle de oldu.
Evet işte biz de yani baştan başlamak, işte sıfırdan başlamak için çok harika bir yer olacağını düşündük.
Çok güzel düşünmüşsünüz, çok güzel düşünmüşsünüz. Allah bir daha utandırmasın yani.
Amin.
Amin.
İstanbul'daki işler peki?
Ya Akif'le ben zaten yeni başlamıştık. Bizim için çok sorun olacağını sanmıyorum.
Ben Okan'ı da bu yeni yapacağımız işe dahil etmek istiyorum. Yani zaten konuştum onunla da düşünüyor bakalım.
Ona kesin karar vermedik aslında, konuşacağız demiştik. Sanki ben öyle hatırladım.
Yok canım, konuştuk ya hani bankalarla ilgili elimizi rahatlatır. Biz kaç kere bankaların kapısından döndük falan diye.
Evet de ama hani...
Acaba artık yemek yesek mi? Ha? İşi işte konuşsak. Afiyet olsun mu?
Olsun.
Hadi bakalım o zaman. Hoş geldiniz tekrar bu eve.
E diyelim. Madem.
Hoş geldin.
Evet, şuraya gidersin, buradan çıkarsın.
Banyoda konuşacağımız hiçbir şey kalmadı.
Bahçesinde bir zaman geçirir. Yani güzel olur.
Anne, hepimizin adına sana bir hediye vermek istedik.
Aa, çok teşekkür ederim.
Bize de, bize de. Ne yok mu bize?
Allah, bir mızıkçılık etme be oğlum.
Niye biz hoş gelmedik mi ya?
Ay zahmet edip siz bizi alsaydınız.
<laughs> Çok güzelmiş.
Bundan sonra bu eve hiç kötü bir şey olmasın. Hep güzellikler girsin anne.
Biz zaten hep çok güzeliz. Ben de herkes adına alıyorum. Tam ihtiyacımız olan şey. <laughs> Nazar boncuğu.
Biz de bunu aldık ama pişti de olmuşuz ama bizimki daha güzel. Buyurun.
Çok güzel. Çok... Biraz küçük mü bana mı? <laughs>
Aman en büyüğünü aldım işte. O kaba sakal Adem'in kem gözünden anca korur dedim. Neyse ki konağı bıraktı, gerçek sahiplerine gitti. Ama işte aklı bir parça aklına geldi de yani şey yap... Ay ben de bedevi miyim, çöle mi düştüm yine?
Artık tamam.
Yok teyze ya ben alışmam lazım zaten bunlara. Yukarı çıkıyorum ben. Siz rahat konuşun.
Tamam sen dur.
Bir uyarsaydınız ya.
Bilebilir miyim? Ah, uyumamışsın. İyi. Gerçekten çok üzgünüm. Eğer bu yaşadıklarına ben sebep olduysam hiçbir mazeret kabul edilemez. Özür diliyorum senden. Ama yine de Yaz'la ilgili sana küçük bir şey söylemek istiyorum.
Ben onu sinirle söyledim.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum oğlum. Hiç şüphem yok. Senden bir gözünü istesem verir misin? İşte siz bizim için böylesiniz. İki göz gibi. Süreyya için de böylesin. Bak seni dünyaya getirmemiş olabilir. Ama emin ol seni çok seviyor. Gerçekten. Yaz onun için neyse sen de onun için olsun. Şu an biz Yaz'a başının çaresine bak diyemeyeceğimiz kadar küçük. O yüzden onunla biraz daha fazla vakit geçiriyoruz. O kadar.
Biliyorum.
Senin arkadaşını çok özlediğini de biliyorum. O yüzden de mesafeleri kısaltmanın bir yolunu bulalım dedik.
Baba süper bir şey bu. Okulda tüm telefonları kapattırıyorlar. Bununla istediğim kadar çekim yapabilirim.
Unutma. Gerçek sevgi bütün mesafeleri aşar.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Şimdi uyku zamanı. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
İyi geceler.